Torment yedi.
Oğlum senin tonunu da keserim lan.
Malisli. Güzel.
Aha kesildim.
Mal.
Neyse. Bak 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 bak.
Oğlum nasıl öldün lan?
Numen. Debuff yedi Malisli. Numen. Numen solda. Torment yedi. Hold tut.
Hadi Fatih çek.
Beni al lan, beni al.
O ne oğlum? Kosfur'a bak.
Kosp geldi, Kosp geri çık.
Kanka alamıyorum ki.
Neyse. Çek bizi çek.
Abi kaçın biraz kaçın, çekemiyorum hepinizi bak. Kendinizi herleyin bir şey.
Kos bak, adamlar bizim içimizi toplu encir patlatıyor ya.
Salak bunlar, salak.
Maçtan sonra adamlar gelecekmiş abi.
Ondan sonra diyorlar bize dalmayın. E dalmayalım, dalmamasına niye encir patlatıyor? E girme o zaman bizim adamlar. Bizim adamlar tam da
Söyleyeyim mi?
Tam da Fatih buffer'ı
gerizekalılar.
Haseki artı acı.
Alemdar aşağıya temizledi. Siz burada duruyorsunuz ya.
Çıktı ki hepsi. Maçtan sonra geleceklermiş. Maç